Seni sevdim bir tanem. Kalbimle, yüreğimle, aşkımla, sevgimle sevdim seni. Bıraktığın gibiyim. Ben hiç eksilmedim. Her zaman aynı. Zannetme bir başkası girsin senin yerine. Sakın zannetme. Seni sevdim. Ben bir tek seni sevdim bu hayatta. Seni sevdim bir tanem. Bir tek seni sevdim ben. Sakladım adını hep. Herkesten korktum, kaybederim. Kaybederim diye korktum. Seni kimseler görüp kimseler almasın diye. Kaybetmekten korkarak, kaybetmekten korkarak seni sevdim. Her zaman.